Ön söz. Türk Dünyası Tarih Kültür Dergisi ile buluşmamı sağlayan saygıdeğer büyüğüm, Orman Yüksek Mühendisi Ali Sırtlı ağabeyime gönül dolusu şükran duygularımla. Türk Dünyası Tarih Kültür Dergisi'nin 435. sayısında Nisan 2023 tarihli Çuvaş Türkü Andriyan Nikolayev'in bahsini göreceksiniz. 16. sayfadan itibaren. Çuvaş asıllı kozmonot Andriyan Nikolayev 11 Ağustos 1962'de Vostok 3 adlı araçla uzaya çıkan 3. kozmonottur. Yuri Gagarin ve German Titov'tan farklı olarak uzaya iki uçuş yapmıştır. Bu uzayda geçirilen süre itibarıyla dünya rekoruydu. Yörüngede uzay giysisi olmadan çalışan ilk insandır, diyor muhteşem çalışmasında Doktor Albina Kıran. Ve Çuvaş asıllı kozmonot Andriyan Nikolayev için Çuvaş edebiyatında yazılmış şiirlere işaret ediyor. Çuvaş asıllı Sespel Mişi tarafından yazılmış bir şiir mesela. Çuvaş, Çuvaş, ruhu engel tanımayan kan kardeşim. Uç sen geleceğe, hep uç. İyi nişan alınmış bir ok gibi uç. Ve yine Çuvaş şair Sespel Mişi uzayı avucunun içine alacak kişinin kendi soyundan Andriyan Nikolayev olacağı içine doğmuşçasına efsunlu bir şiir kaleme almıştır. Sespel'in bu şiirdeki hayali gerçekleşmiş, radyo ve gazetelerde uzaya giden kozmonot hakkında haberler yayılmaya ve dünya devlet başkanlarının tebrikleri gelmeye başlamıştır. Gökyüzünün kubbesini omuzlarında taşıyan, bir güneş gibi parlayarak uzaya adım atan, kalbi kudret dolu Çuvaş genci, yeni gün sevgiyle, umutla onu kucaklar. Onun yolunu gökkuşağının çiçekleri açacaktır. Andriyan'ın hemşerisi Alexander Kalgan, Sovyetskaya Çuvaşiya gazetesinde yazdığı şiirin son paragrafında şöyle diyor. Gezegenimizdeki barış uğruna ölümsüz uçuşunu yaptın. Her Çuvaş gibi vatanın da seninle gurur duyacaktır.
Andriyan'ın 2 Eylül 1962'de Çeboksarı'ya gelişi Çuvaşlara bayram sevinci yaşatmıştır. Karşılamaya gelen insanlar havaalanından Çeboksarı meydanına kadar uzanan yolu çiçekler ile donatmıştır. Çuvaş şairi Yuri Semender'in yazdığı gibi herkes uzayı göreni görmek istiyordu. Hayatını, mesleğini hepimiz merak ediyoruz. Sonsuz uçuştaki gibi. Çuvaş hemşerimiz bize parlayan yıldızlar üzerinden cevap yazdı. Güzel tebessümüyle nine sordu. Gökten mi bunlar? Ve gülümsedi kozmonot. Andriyan'ın başarısı Çuvaş yazar ve şairlerin, ressam ve bestecilerin de ilham kaynağı olmuştur. Bu duygulara Çuvaş şairlerin mısralarında olduğu gibi yine Yakov Uhsay'ın şiirlerinde de rastlıyoruz. Atalarımız damdan yukarı gidememişti. Onlara yukarıdan ulaşılamaz bir yıldız gibi baktın. Sen roketi oraya yönlendirdin, tüm gökyüzünü kaldırıp Çuvaşistan'a ün kattın. Ülkemizi dünyaya tanıttın. Başka bir Çuvaş şairi Yumart da Andriyan Nikolayev adlı bir şiir kaleme almıştır. Destanlarda uçulurdu Alplerde ama şimdi destanlar da yetersiz. Yol aldı sonsuz boşluğa insan. Bize şu an yıldız da çok yakın. Öncelikle bir Çuvaş görmeyi hak etti bu mucizeyi. Herkes her yere ulaşır, bilinmeyeni de bilirler uzakta. Yeni yol çizenlerin yaşattığı gurur saygıyla anılacaksın gelecekte. Sen ayın yakınlarına gitmişsin. Sen yakından görmüşsün onun yüzünü diyecekler. Cesaret, sabır ve efendiliğin gücü Çuvaş'ın adını zirveye taşıdı. Bugün kimse bizi hor görmeye cesaret edemez. Gücümüz Çuvaş gençliğidir. Uçan kahraman eşin dostun dua etti. Çok uzaklara uçman için sana kanat oldular. Şimdi onlara da minnettarlığımızı sunalım. Kardeşlik bize başarılar getirir. Andriyan Nikolayev çocukluğundan itibaren ana dilini çok iyi biliyor ve konuşuyordu. Peter Husankay da Kozmonotun Anası adlı şiirinde Andriyan'ı Çuvaşça konuşturmaktadır. Uzay boşluğundan annesiyle yaptığı telefon bağlantısında ona anne demektedir. Anne kelimesi Çuvaşça'da da aynı anlamdadır. Elleri titreyip Kalbi sessizce sızlarken başörtüsünün kulak kısmını biraz açtı. Telefonu kulağına yanaştırdı hafiften iç çekerek. Siyah telefonun ahizesinde gri bir saç teli. Saniye sanki saat, dakika ise tüm gün ve insanlar pür dikkat. Telefon bağlantısını kuruyor operatörler. İşte ses sonunda cana yakın, tanıdık. Anne dedi o Çuvaşça, anne. Bir kuş gibi yüreğine üfledi sanki. Gezegenin her yerinden barış simgesiyle ilk söylediğimiz kelimemizdi bu. Bu aziz kelimeyi yıldızlara kadar iletti. Dünyevi kalbinin kanatlarında. Çuvaş Türkü Ormancılık Lisesi'ni 1944 yılında köyündeki ortaokulunu bitirdikten sonra kazanıp 1947 yılında aynı liseden orman teknisyeni olarak mezun olan Çuvaş asıllı kozmonot Andriyan Nikolayev ve ona dair yazılmış Çuvaş şairleri tarafından şiirleri içeren muhteşem derleme yazı için Doktor Albine Kıran'a saygıyla ve Türk Dünyası Tarih Kültür Dergisi'ne gönül dolusu şükran ve teşekkürlerle.